Bu piyasa dramın peşinde bir kralın. Elimde yok bir planım, benim serbest halim. Eleştiren eleştirir, benim yeter raymım. Rap çatışmasındayım hep, çok olsa da kaybım. Gün doğmadan neler doğdu bilmedim, çok saydım. Ben çoktan uyanmıştım, asıl size günaydın. Asıl yeni başlamıştı havlayanlar caydı. En son vurduğumdan beri yatmakta baygın. Farkındalar farkın, farkındalar aşkın. Yanındalar yalanların sahte dürüst tavırlar. Ben yüz duvarda aşkın sen değilsin aldı. Son bir hakkın varsa eğer bırak sende kalsın. Faydalanırsın yalan dolanla kandırarsan. Uğur dağlarında donarsın mahsur kalırsan. Gerçek olsun bilmeyen yalan nasıl sadece dostluk olacak. Sana tek tek avlarsın. Ey sen de söyle acep dünden geri ne kaldı? Bence abdest belli artık zaman bile karanlık. İşte buydu kimin yanlışları boyandı. Ben cezayım zaten yeter, biraz suçlu ararsın. Sen de söyle acep dünden geri ne kaldı? Bence abdest belli artık safleş ve aydınlık. İşte buydu farkın kimin yanlışları boyandı. Ben cezayım zaten yeter, biraz suçlu ararsın.
Dikkat etmek gerekli çok saçmalık
Böyle bir yörüngemde ben sakin görünsem de gözüksem de özümsen bir sağlam karaktersen anlarsın, hissedersin.
Kendinden
Eminsen değer verirsin almayı hak etmiş. Eğer sen sen herkes kanarsan kaybolursun, gerçekleri de yanlış yerde ararsın.
yalan habere
Her yönüyle kararsızlık zarardır.
her kimseye kumar zannedenler
Yaşam şöyle genç sararsın. Bir baktın büyümüz ölür gibi sonra ölür gibi aktif olan şeyleri seç kalmamış gibi.
vaktin
Aklı selim olan kimse geçsin önüne konuşsun, bir manyağa kalırsın. Sonra pişman olursun. Geçmez bir gün sonrası. Hep ertele bulduk. Dert anlatmak olsa derdim gözyaşlarım kurudu. Ağlamakla zayıf sesler yönetemez hiç kimseyi. Ne anlattınız beni değil, gelin de beni dinleyin. Sen de söyle acep dünden geri ne kaldı? Bence artık belli artık zaman bu ne karanlık.
İşte buydu farkım
Kimin yanlışları boyandı.
Ben
Cezayım zaten yeter, biraz suçlu ararsın.
Sence sen de
Söyle acep dünden geri ne kaldı? Bence abdest safleş ve aydınlık.
belli artık
İşte buydu farkın kimin yanlışları Ben cezayım zaten yeter, biraz suçlu ararsın.
boyandı.
Sınıflandırılmış toplumlar kalırmış sınıfta. Adam demezler dışlanırsın kılık kıyafet bozuksa. Beylere ziyafet gerek hizmetçiler emrinde. Beylikler baş üstünedir, dostluk ayakları altında. Dostu diyen yürür gider yekün künye misali. Dostu bilen çok yaşasın kale güle siyaset. Hep övgüyle bahsedilir yüzün dönükse bir anda senden kötüsü yok sen arkanı dönünce. Eğer kesintisiz bir güç kaynağınız yoksa bence fazla güven kendinize, fazla zamana çaresizliğin bir parçası.
direnmek Gereksiz göstermek
yürek boşa kürek çekmekle aynı. Ne mesajlar vermek doldurmak Merak eder her.
deşarj
Tamam anladık da güzellikler de var her tarafta. Bakarsan görürsün gözün da açıkta. Yaptığın iyilikler kanıtlar. Sen de söyle acep dünden geride kaldı. Bence adres belli artık sefile karanlık. İşte buydu kimin yanlışları boyandı. Bence aynı zaten yeter biraz suçlu aransın. Sen de söyle acep dünden geride kaldı. Bence belli artık saf güneş ve aydınlık. İşte buydu farkım kimin yanlışları boyandı. Bence zaten zaten yeter biraz suçlu aransın.